Özdemir Asaf'la tanışıyorum. Can Yücel'le tanışıyorum. Münir Özkul'un tiyatrosunda oynuyorum. Cahit Irgat'la tanışıyorum. Cahit Irgat'ın kitaplarını köprü üstünde bulmuşum, ortalığı bulmuşum. Rüzgarlarım konuşuyoru bulmuşum. Bu şehrin mahzenleri yerin kokar, kan kokar. Şehrin mahzenlerinde cinayet var, ölüm var. Ya da anne girmem bu oyuncak dükkanına. Orada toplar, tayyareler, tanklar var. Seviyorum Söğüt dalı atımı, tekme atmaz, ısırmaz. Ben yaşamak istiyorum bir ağaç gibi serile serpile, boylu boyunca, karınca kararınca değil ama. Anne, anne girmem bu oyuncak dükkanına. Orada toplar, tayyareler, tanklar var diye savaşa karşı. Can Yücel'i okuyorum, Özdemir Asaf'ı okuyorum. Başka ne olabilirim ki? Ben bir komünistim. İsteyen ne derse desin. Nedir komünizm acaba? Bir rüyadır. Ben bir rüya görüyorum. <laughs> Birilerine benzemek için söylemiyorum. O benim rüyam, o benim cennet bahçem. Orada insanlar eşit, orada insanlar özgür. 1 milyar insan açlıktan ölüyor bugün. Medeniyet, kapitalizm ve emperyalizm işte insanoğlunu bu noktaya getirmiştir. Petrol ve gaz, doğal gaz boruları kesildiği anda Avrupa ne olur acaba merak ediyorum. Ama Orta Doğu kan gölü içinde. 1 milyon insan öldürüldü Irak'ta sadece. Afganistan'da neler oluyor kimse bilmiyor. Ben ne olabilirim başka? Ben demokratım <laughs> ama komünist de demokrattır zaten. Çünkü önce birey olmak gerekir. Önce insandan yana olmak gerekir. Önce bütün dillere ve dinlere saygı göstermek gerekir. Adorno'nun o sözünü hiç unutmamak gerek. Ana dili ana vatandır. Bir insanı ana vatanından kovamazsın. Ana dilinden arındıramazsın. Irk, din, dil düşünmeden önce Türkiye'mizde, sonra dünyamızda özgür, ileri bir toplum kurulabileceğine inanıyorum. Ve bunun böyle olmasını istiyorum. Gençlerde gene bir umut görüyorum. Karşı koyuyorlar çünkü. Karşı koymak güzeldir. Ben kendime bile karşıyım.